Yeni spor yasası var ya, öyle bir yasa ki yemin ediyorum var ya, kolay değil kulüplerin işi artık. Bak artık yeni spor yasasında sen cebinden para veremiyorsun. Tamam, sen yeni spor yasasında kulüp geliri sağlaman lazım.
Ya aslında kulüpleri rahatlatmak için yapılmış şey ama evet,
Evet. Sponsor getirmen lazım. Formanı ne kadar sattın, kombineni ne kadar sattın, yayıncı kuruluştan ne kadar para alıyorsun. Böyle bir bütçe kuruluyor ve sen o bütçeden takım yaratıyorsun.
evet.
Artık yok. Başkan işte ben geçen haberini yaptım. İşte ben haberini değil, kulüp paylaştı. Bize mesaj geliyor kongre üyelerine.
Kazandığın kadar harcayabileceksin aslında.
Evet, hani sana da gelir, sen de kongre üyesisin.
Evet, evet geliyor.
Geçen mesaj geldi ve içine bir baktım. Fenerbahçe'ye verdiği paralar, işte yaptığı işler. Gerçekten kendisine de helal olsun. Yani kolay değil. Bugün 500 milyon TL'ye yakın Fenerbahçe'ye nakit para veriyorsun. Tamam, belki temlik koymuş olabilir ama ben başkanın Fenerbahçe'ye zarar verecek bir insan olduğunu düşünmüyorum. Gerekirse o 500 milyonu da siler. Yani o tabii ki onun düşüncesi ama sonuçta baktığın zaman bu parayı kulübe vermiş. Dünya kadar sponsorluk getirmiş Fenerbahçe'ye. Katkısı çok büyük. Ali Koç sabah o kapı açıldığı zaman 1 milyon TL kulübün gideri var. Bunları hepsini bir şekilde 4 yıldır öyle ya da böyle her şeyini eleştiririz ama bu konuda asla eleştirmem. Kulübü ayakta tutuyor. Helal olsun. Ve şimdi zaten Mali Genel Kurul'da durumu açıklayacak detaylı.
Evet, peki istersen biraz Jesus'a yine geri dönelim. Bir izleyicimiz Jesus'un gidecek listesi belli mi diye sormuş Sercan. Onu da atlamadan sana buradan aktarmış olayım.
Şimdi Jesus'un gidecek listesini en azından onu çarşambaya kadar bir bakmamız lazım.
Hı hı. Evet,
Çünkü Jesus muhtemelen başkan pazartesi günü hocamızı açıklayacağız dedi.
evet.
Pazartesi günü ben bir açıklama bekliyorum Fenerbahçe Spor Kulübü'nden.
Hı hı.
Ondan sonra gelişini de muhtemelen açıklayacak kulüp. Bir yani kısa süre içerisinde gelir.
Kısa süre içerisinde gelir herhalde değil mi? Çok uzun süreceğini sanmıyorum.
Çok uzun sürmez. Bence bir taraftarı Jesus'u bir karşılatırlar.
Evet.
Bir güzel bir karşılama yaparlar diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha pazartesi bakmak lazım. Gideceklerle alakalı muhakkak bir raporu vardır ama ben bilmiyorum şu an onun raporunu.
Hı hı.
Ama sadece şunu biliyorum. Başkanın dediği İsmail Kartal'la Jesus'un raporu birbirine çok benziyor dedi.
Hı.
Yani çok yakın birbirine dedi. Yani oyuncu transferleriyle alakalı.
Evet.
İsmail Kartal'ın da gidecekler eğer gitmezse dedi, mevcut kadrodan 5-6 takviye ile Fenerbahçe'nin çok rahat gelecek sezon zirveye ve şampiyonluğa ulaşacağını başkana rapor etmiş. Ben bu kadarını biliyorum. Burada işte bölgelerine göre de yazmışlar, çizmişler.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe'de olası bir transfer olmazsa bu 5 tane takviye ile Fenerbahçe gelecek sezona hazırlanacak.
Peki Jesus'un ücretiyle ilgili böyle net bir bilgimiz var mı? Yoksa hala hani 7,5 bandında mıyız?
Şimdi kulüp muhtemelen, evet.
Hani sponsorluklarla.
Şimdi bunu kulüp muhtemelen KAP'a açıklar.
Evet.
Muhtemelen KAP'a bunu açıklar ama şöyle diyeyim. Jesus'un kendisinin 5, yardımcılarıyla beraber 7,5 olduğuna dair bu kulüp tarafı değil Portekiz tarafından aldığımız bilgi.
Ha, yardımcılarıyla birlikte.
Yardımcılarıyla birlikte 7,5 milyon euroluk bir maliyeti olduğunu söylüyorlar Portekiz tarafında.
Evet.
Bir tane Türk menajer var. Orada o bölüme çok hakim. Dün de kendisini aradım. O da milli takım için geldiğini söyledi. Türkiye'ye geleceğim dedi.
Biraz işlerim var dedi ama dedi ben dedi biliyorsun dedi Benfica'ya çok gidip geliyorum. Orada ilişkilerin de çok iyi olduğunu biliyorum. Çünkü bir defasında birkaç fotoğraf bana göstermişti. Görmüştüm. Biliyorum yani Benfica ile görüştüğünü, o taraflarla iyi görüştüğünü. Bana 7-7,5 bandını buluyor dedi. Yani şimdi ben de ondan aldığım bilgiyle bunu haber yaptım.
Evet. Evet.
Ama tabii şimdi yarın başkan çıkar derse ki ben 5 değil, 7,5 değil 5 verdim de diyebilir.
Diyebilir.
Orada da bir şey diyemem. Sonuçta dediğim gibi.